Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hatırlıyorsunuz ben bir Among Us videosu atmıştım. O videoda demiştim ki bugün 3 tane video atacağım demiştim. Bir tanesini attım. İkincisi Among Us videosu oldu zaten. Siz şu anda Among Us videosunu izliyorsunuz. Ben de o sırada bunu şu an montajlayacağım edeceğim. Bunu atacağım sonra da 10 ya da 5 dakika sonra. Arkadaşlar şimdiden geçelim. Ben bu oyunu hiç oynamadım ama biliyorum. Bir kere oynamıştım ama bu yenilenmiş, güncellenmiş. Ben de bilmiyorum. Bütün oyunlar güncelleniyor bu arada. Aa. Oo arkadaşlar bakın şu Mobizen şeyini çekeyim. Arkadaşlar dünyada 7B 791 milyon kişi varmış. Dünyalar var diye biliyorum. Yo, arka plan çok güzelmiş. Arka planı şöyle yapıyorum arkadaşlar. Dünyalar değişmiş mi? Ha bak, Mars, Venüs gösteriyor. O da güzel olmuş. Şimdi bu zamanı uzatıyor. Bu durduruyor. Bu yavaşlatıyor. Tamam arkadaşlar ben şöyle. Oo, böyle mi yapmışlar? Bu ne? Arkadaşlar abartı olmuş. Arkadaşlar galiba bunun ilk videosunu çeken ben oldum. Oo arkadaşlar. Bu bayağı iyiymiş ha. Bakın. Tıkladığım yere at. Oo, rokete geçmişim yanlışlıkla. Ne olacak? Öf. Çok güzel patladı. Vallahi helal olsun lan, iyi yapmış adamlar. Arkadaşlar şöyle bir sürü atıyorum. <gasps> İçine geçecek gidiyor bir de. Gördünüz mü? Bakın patlıyor. Sonra içine gidiyor o patlama efekti. Arkadaşlar sesim düzgün gelmiyorsa özür dilerim. Bu arada hiç kimse kalmadı dünyada. Oo. Maşallah. Şehrin yarısı yok olmuş zaten. Öldü. Şehir öldü öldü. Aa bakın buna önceden yoktu böyle bir şey. Bu arada ben bunun güncellenmeden önce videosunu atmamıştım. Çünkü o zamanlar başlamamıştım YouTube'da video çekmeye. Tamam, biz yeni dünyamızı açalım. Direkt mi? Yenileyelim dünyamızı. Arkadaşlar böyle bir şey geldi. Özür dilerim. Arkadaşlar ya yanlışlıkla gene roket attım arkadaşlar. Bu nasıl bir şans? Arkadaşlar ben bir tekrardan alayım.
Arkadaşlar şu an şey olduğundan, internetim açık olduğundan böyle videolar çıkıyor. Ben oraları keseyim ama herhalde keserim. Unutmaz. Arkadaşlar biz bir internetimizi kapatalım. Arkadaşlar şöyle geliyoruz. Bakın şu bombayı bilmeyenler varsa göstereceğim. Oo, bu ne? Ayarlardan kaç tane bomba olduğunu mu seçiyoruz? Arkadaşlar bizim bunu 100 yapmamız yok mu? Önceden 100 oluyordu. Acaba şu an kaç oluyor? Ha, şu an 5 oluyor. Arkadaşlar şöyle bunu atıyorum. Derken aa, bu lazerin rengi. Bu lazer miymiş? Ben zannettim ki bakın şu en sağda bakın roket var. O zannettim ben. Bu arada fark ettiniz mi? Bakın bu oyunu oynayanlar bilir. Önceden böyle değildi. Bakın içine geçtiğini daha rahat anlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle bir yere tutayım. Ben şu anda telefonda yaptığımdan anlayamıyorum. Hani elim olduğundan fazla bir yere tuttuğumda elim olduğundan fazla anlayamıyorum. Geçtiğini belki anlayabilirsiniz. Ben zaten bu videoyu çektikten sonra izlerim. Zaten montajını yaparım, izlerim. Arkadaşlar böyle bir şey yaptık. Ama ben bunu beğendim. Bunu beğendim. Arkadaşlar arkadan benim kuşum var. Hatta Among Us videosunu söylemiştim. Arkadaşlar bu arada bakın şöyle bombalar var. Şöyle bunlardan bir sürü atak. Arkadaşlar bu arada bunlar patlamıyor. Bakın bundan bir sürü atıyorsunuz. Ben bunları söyleyeyim. Bunlar hiç çok bir şey yapmıyor. Üst üste atın bunları. Bakın üst üste attıktan sonra arkadaşlar bakın bunlar birleşti ya. Bakın şurada küçük lazer var. Onu tanıtırken göstereyim. Bakın bununla gördünüz mü? Bakın küçük bir tane lazer attık o topa ve attığımız zaman o topların hepsi patladı ama çok bir şey açmadı. Ay, hepsi patlamamış. Arkadaşlar bir sesimde şeyler olabilir. Bir takım sesimde sıkıntılar olabilir. Özür dilerim. Oo, bu da güzelmiş. Arkadaşlar bunu beğendiyseniz yoruma yazın yani. Ben fazla beğenmedim. Şimdi en sonuncu şey roket kısmında. Roketler. Ha bakın sağda gene ayarlar var. Kaç tane roket oldu?
Herhalde. Ha bu 5. Oo bu 7, 8, 10. Ha bakın önceden şöyle teker teker yükseltiliyordu. Şimdi daha fazla yükseltiliyor. Arkadaşlar 100 tane yaptım. Arkadaşlar ben bunu oyunu çökerteceğimi düşünüyorum bu şekilde. Arkadaşlar tıkladım. Görüyorsunuz. Arkadaşlar sesimde sıkıntı olacak kesin. Oha. Arkadaşlar buna oha denilir. Arkadaşlar. Duman efektleri falan arkadaşlar. Bilir güncelleme yokken duman efektleri dünyayı yapmaktadır. Dünyanın çekirdeğini kırdık bak. Arkadaşlar bu da böyleymiş. Şunu anlayamadım ama. Bu gücünü mü şey yapıyor acaba? Bakın bir tane yaptım. Ay 5 tane yaptım. Hayır hayır hayır. Hı. Attım arkadaşlar. Bu nasılmış? Onlar azaltıyoruz. 50 tane yaptım arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Açıp tekrar kapatıyorum. He arkadaşlar o durduruyormuş. Ne kadar hızlı gidip hızlı gitmedi. Tamam arkadaşlar bunlar da böyleydi. Şurada meteor var arkadaşlar. Bakın yıldırım falan gelmiş. Şurada meteor ve meteorun parçaları falan var. Ben ilk önce meteordan başlamak istiyorum. Şunun gücünü arttırmak istiyorum. Bu gücü ise arttırdım arkadaşlar. Arkadaşlar 10 tane atıyorum şöyle. Bakın hatta dünyamızı çevirelim. Tam bu su olan yer. Oo. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bakın gitti gitti gitti. Bakın bakın bakın. Dünya gidiyor gidiyor gidiyor. Bakın dünyayı kapkara yapmaya başlıyor. Arkadaşlar bu bayağı, bayağı iyiydi. Ben bunu farklı bir tane dünyada denemek istiyorum. Şuradan Hades. Hades, Hades, Hades. Aa bakın Hades'te bakın yanlarında taşlar var. Bunu da deneyelim. Oo. Arkadaşlar bakın. Yavaş yavaş gidiyor. Görüyorsunuz. Bakın gidiyor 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 gidiyor. Hades'te hiç insan yok zaten şu an. Bakın Hades parçalanıyor. Çok iyi değil mi? Bakın. Böyle bir şey oldu. Tamam. Yenileyelim. Yeniledikten sonra arkadaşlar göktaşlar böyleymiş. Şimdi bir sürü meteorun parçalanmış hale atıyor.
Güzel. Fena değil. Arkadaşlar sesler için özür dilerim. Belki çok ses geliyor olabilir. O yüzden sessiz. Zaten siz de gördünüz kıstım. Arkadaşlar ay var. Ayı zaten herkes biliyordur diye düşünüyorum. Bakın ayı bilmeyen yoktu. Bakın arkadaşlar dümdüz. Öf öf öf. Oo, bayağı gitti lan. Tamam arkadaşlar, bir de bir tane atayım. Aydan. Attım arkadaşlar, bakın. Ay böyle içinde böyle parçalanıyor. Bakın yavaş yavaş ay da parçalandı, gördünüz mü? Bakın atıyorum bir tane. Ay sürükleniyor, çarpa çarpa hem bir yerlere kırıyor. Önceden böyle değildi. Önceden kırıyordu direktmen. Sadece kırıyordu. Bakın delik açtı o tarafa doğru. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 3 tane oyun tanıtacağım dedim. Hepsini ama ayrı ayrı tanıtacağım. Neredeyse bugün bunda çok şey olduğu için şey yapacağım dedim. 3 tane videoyu teker teker atacağım. 3 oyunu da teker teker atacağım. Arkadaşlar biz geçelim tekrardan şuraya. Arkadaşlar portalı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Biz normal dünyamıza geçelim bu arada. Biz normal dünyamıza geçelim. Şimdi şuraya bakın. Şöyle bir tane portal açıyorum. Bakın portalı çekti gitti. Bakın çekiyor gidiyor. Ama şöyle bir şey var. Nerede bu? Ha, o. Tamam arkadaşlar, yıldırım. Yıldırımı deneyelim. O da öyleymiş. Yıldırımı tam şuradaki bakın solda gördüğünüz yeşil yere atıyor. Hatta tam ortaya. Suların olduğu yere. Oo! Arkadaşlar sesleri çok varsa özür dilerim. Yıldırımı da beğendim. Efekt çok iyiymiş. Tamam arkadaşlar, bunu da geçelim. Hızlı hızlı deneyelim. Şimdi uzay araçlarına geldik. Şimdi bunu bilmeyen yoktur. Uzaylıların kullandığı araç. Bunu böyle atıyorsunuz. Bakın böyle lazer atıyor. Sonra gidiyor azıcık. Bu da böyleydi. Oo. Baya baya dünyanın içinden geçeceğiz şu an. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. İlk güncellenmeden önce oynamıştım. Bu dünyayı yok ediyor direkt mi? Bakın dünyayı ortadan kaldıracak direkt mi? Gelince bakın.
Vuruyor. Gördüğünüz gibi lazer vurdu. Bakın dünya güneş gibi oluyor, patlıyor. Evet. Arkadaşlar dünya gitti. Tamam, biz dinleyelim. Arkadaşlar bu da böyleydi. Aa bakın. Bilmediğim 3 tane şey var şimdi. Bu neymiş? Ayarlardan da bir şeyleri yükselteceğim bu arada şimdi. Bu ne lan? Arkadaşlar bu çok kötü bir şeydi. Ayarlardan yükseltelim bakalım. Rengini de değiştiririz. Benim en çok sevdiğim renk açık mavi. Sonra yeşil. Ay yeşil diyorum. Sarı. Arkadaşlar bakın attım güçlendirip. Güçlendirip attım. Hiçbir şey olmuyor ki bunda. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar bunu ben anlamadım. Şundan atıyorum. Bunun yükseltme falan şeyi yok. Oo, deliyor, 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 deliyor. Dümdüz yol açıyor. Arkadaşlar bakın dümdüz yol açıyorsa buradan bir yerden çıkması lazım şu an. Oo, öteki taraftan çıktı. Ha bakın buradan deli gidiyor. Buradan girmişti, oradan çıktı. Bakın şöyle böyle bakalım. Gözükmüyor ki bu düzgünce deldiğine emin miyim? Bundan bir süre atacağız. Tamam arkadaşlar biz bunu yapalım. Sırada kalkan gibi gözüken bir şey var. Buna bakacağım. Attım. Ha, kalkan oluşturdu. Kalkanın üstüne bir şey atsam. Ya evet bak hiçbir şey yapamıyor. Baksana da zorluyor. Aha kırdı. Kırdı şeyi. Aha bak tekrardan açtı kalkanını kırdı. Arkadaşlar bunu da geçiyorum ben hızlı yavaşça. Arkadaşlar sonuncu. Ben bu üç şeyden iki tanesini biliyorum. Bakın şu turuncu olan şeyleri biliyorum. Sadece şu sondaki adam gibi olanı bilmiyorum. O bayağı efsane bir şeye benziyor. Bu arada bakın attım. Yılandan attım. Yılan hızlı hızlı geziyor. Bakın yılan böyle deliyor. Bir yerde. Böyle geziyor. Farklı farklı. Öyle yılan gibi bir şey geliyor, yiyor, dönüyor, ediyor, ediyor. Sonra farklı bir yerden çıkıyor. Dümdüz kırmıyor bu.